Kocaeli Büyükşehir Belediyesi tarımın yoğun olarak yapıldığı kırsal mahallelerde üreticilerin arazilerine konforlu bir şekilde ulaşabilmesi için tarla ve bahçe yollarında genişletme ve düzenleme çalışmalarını tamamlamıştı. Ekipler şimdi de Kandıra ilçesinde yirmi iki kilometrelik yolda stabilize çalışması başlattı. Öte yandan kırsal mahallelerin muhtarları yapılan çalışmalardan duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Hani Büyükşehir Belediye'mizden, Kandıra Belediye'mizden, A takımından, hepsinden Allah razı olsun.
Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Tahir Büyükakın'a ve Kırsal Hizmetler Müdürlüğü'ne müracaatta bulunduk ve bizim taleplerimizi kırmadılar. Yolumuzu bu hale getirdiler.
Yani memnunum çünkü ya hava yağdığı zaman traktör battı kalıyordu, çıkamıyorduk.